Yeni bir video ile karşınızdayım. Oyunla karşınızdayım daha doğrusu. Şimdi oyunda normalde bizim iyi bir şekilde, iyi bir seçenekle karşıya kadar gitmemiz gerekiyor. Ben tabii ses şeyini denerken iki defa yandım ama bilerek yandım ve burada bir motor vardı. Artık motor yok. Şimdi bir sıkıntı çıkmadan bizim karşıya kadar gitmemiz lazım. Eğer ki ses çok gelirse kusura bakmayın. Şu anda ayarlayamıyorum ve anlamıyorum da. Çok mu geliyor, az mı geliyor, bunu anlamıyorum. Şimdi olayımız şu. Bizim başımıza bir şeyler gelecek ve onların gelmemesi için tercih ettiğimiz yollar daha düzgün olmalı. Mesela şimdi bakalım şuradan, Allahu Ekber, kafama düştü. Tamam. <laughs> Mesela. Aa, motor geri geldi. Bir dakika, sesi deneyeyim mi? Bir kere sesi deneyeceğim arkadaşlar. Videoda çok gelmesini istemiyorum. Tamam. Yani ses ortalama geliyor. Güzel, fena değil. Ses ortalama geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi motorumuz patlıyor ve direğimiz düşüyor. O zaman ne yapacağız? Arkasına geçeceğiz abi. Yok artık ya. Bir tık zor. Bir tık zor. Aa, onu anladım. Tamam. Her sese, her görüntüye duyarlı olmamız gerekiyor. Şimdi motorumuz yok. Lan arabada elektrik yok. Tamam, arabada patlıyormuş. Şimdi şu direkten uzak duracağımız kaldırım var. Sonra araba patlıyor. Üzerim gelmezse sıkıntı yok. Abi bu da düşmez be. Tamam, üzerimize herhangi bir şeyin düşmemesi gerekiyor. Şimdi motor yoksa buradan geçebiliriz. Şuradan karşıya gidelim. Direğin düşme olayına Kaç? Direğin düşme olayına karşı oradan kaçalım diyecektim de abi boru patlıyor. Ne alaka ya? Bak gene motor geldi. Şöyle yapacağız. Şuradan bir tık saçmaydı. Neyse. Abi garbage falan var burada. Şey çöp diyor. Bak klima yok. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Çöpe yakınlaşırsam ne olacak? Hani maksat kendimi korumak. Abi direk var şurada ya. Şimdi dediğim gibi bu oyunda amacımız en iyi şekilde yoldan veya yol dışı fark etmeksizin karşıya kadar gidebilmemiz. Yo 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 yo. Oradaki klima sesini ben duydum. Şimdi bunun arkasından devam edeceğiz ama boru var diyecektim ya. Bugün yatakta kalmam gerekiyor. Ben şu çöpü merak ettim ya. Çöpte ne oluyor? Çöp patlıyor oğlum. Ne alaka? Okey. Klimamız yok. Lan. Şurada boru var. Borudan uzak duruyorum. Arabadan uzak duruyorum. Çöpten uzak duruyorum. Şimdi bence bu tarafa gidelim. Yakınlaşmadan bile. Biraz sinir bozucu bir oyun. Tamam, çöp yok, klima var. O zaman şöyle dipten geçeceğiz. Bir dakika. Araba yok. Düz geçmem gerekiyordu. Unuttum onu ya.
Aa bir dakika, bu da düşüyor, bu da düşüyor. Ha, araba olmadığında bu düşüyor. Hem klima hem çöp var. Tamam, hem klima hem çöp de buradan geçmeyeceğiz anlaşılan. Useful tip diyor ama anlamıyorum orayı. Yakalayamıyorum. Köşeleri kontrol et diyor, tamam mı? Şimdi köşeleri kontrol edeceğim de. Ne yapacağım şimdi? Köşeleri kontrol ettim. Hadi bakalım. Şimdi burada köşe müsait. Çöp yok bu sefer. Güzel. Geçtik. Burada boru var. O yüzden karşıya dümdüz geçeceğim. Balkon. Arabanın patlama ihtimaline karşı uzaktan geçiyorum. Abi orada boru var. O yüzden oradan geçemeyiz. Hafif bu tarafa gelip direğin yıkılmaması için tekrar buraya geleceğim. Burada klima var. Yola çıkacağım. Şimdi klima var orada. Şurada boru var. Ha, boru burada değil, pardon. Burada klima varmış. Burada boru var. Burada da bu var. Tamam mı? Şimdi buraya kadar gelip patlamaz değil mi? Tamam. Oğlum o insan mı? Bize bir şey yapmıyor değil mi? Ha! Oğlum bu korku oyunu değil de. Alo. Ya keşke görmeseydim abi ya. Şimdi kafama takılacak benim ya.
After the explosion in their apartment, neighbors next door alarmed local law enforcement of the incident. Upon arrival, the officers searched the unit and found no trace explosions or any incident at all.
Ne oluyor lan?
However, the family expected back from their vacation has gone missing with no explanation.
Abi Her yerde direk var.
Oddly enough, a local
O adamı keşke görmeseydim. Şu an çok sıkıntıdayız oğlum. Çok korktum, çok korktum. Çok korktum, beklemiyordum. Yeşil yanıyordu, <laughs> beklemiyordum. Oradan geçilmiyor ya. Oradan... Orada olmuyor. Oğlum harbi korktum bu arada lan. Elim uyuştu. Tamam, köşeye kadar gel. Köşeden git. Şimdi. Boru. Şey. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hiç hoş değil. Kaçabiliyor olmam lazım ondan ya. Kaçabiliyor olmam lazım abi. Yapma be. Aa, buradan geçebiliyorum motor olmadığında. Güzel. Peki burada bu olduğunda ne yapmam gerekiyor? Ama anten var. Ne yapabilirim ki? Evet, çok güzel. Motor geldi. Abi ipucular çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum bile. Hı, bak araba yok mesela orada. Bak, bak bu daha iyi. Bak mesela araba yok. Geçebiliriz. O abinin orada durması hiç hoş değil. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır hayır. Şuradan gidelim. Hello.
Şimdi burada bir şey yok. Şurada boru var. Bu var. Karşıya geçmemiz gerekecek. Burada klima var. Klimadan uzak. Abimiz ne zaman kayboldu? Oha! Oğlum üstüme balkon düştü. Yalnız bu çok saçma, saçma oldu. Balkon nasıl düşebilir ya? Şaka mı yapıyorsun? Düşme işte be. Düşme be. Şuradan geçir beni işte. Düşme. Hepsi düşmek zorunda mı ya? Tamam. Bir yere kadar artık biliyoruz. Şuraya kadar artık biliyoruz. Tamam mı? Şuradan da en güvenli falan değil. En güvenli falan değil. Bir tane ipucu geçiyor ama ne olduğunu hala anlamış değilim. Okuyamıyorum. Tüküremiyorum şuraya. Tüküreyim geçsin. Bir dakika, ipucuyu çek. Şey diyor. Buradan geçtik, buradan geçtik. Buradan geçmeyeceğiz. Aha. Mhm. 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 Hı. Çok güzel. Bu abi ne zaman kayboluyor ben onu merak etmiştim. Derken burada klimayı tabii ki görüyoruz. Şimdi şuradan dışarıdan gidip balkonun düşme ihtimaline karşı ya balkonun düşme ihtimali ne ya? Ben hayatımda böyle yaşamıyorum abi. Ben hayatımdaki şeyi bu şekilde düşünmüyorum. Yani.
Yani bir şeyler yapınca bunların yok olması mı gerekiyor? Ay, yaklaşmadım bile ya. Bak 5 dakika daha, 5 dakikan daha var. Böyle devam edersen harbiden kötü oyun diye aklımda kalacaksın yani, haberin olsun. İade edemiyor muyuz ya bunu? E ben burada nasıl geçeceğim mesela? Şuradan geçebiliyor muyum? Geçirtmiyor abi. Yok, hiçbir şekilde geçirtmiyor. Check corners diyor. Köşeleri kontrol et ama ne için? Ne için kontrol etmeliyim köşeleri? Tamam, şu anda müsait burası, tamam mı? Tamam, buradan da kaçabiliyoruz. Okey. Şimdi oraya gitmiyoruz. Burada çöp var. Gidebiliriz. Her an balkon düşebilir. Geldik buraya. Adam tepede. Adam tepede. Bir şey diyeyim mi? Borumuz yok. Şu tabela düşer. Kesinlikle. Ha, bu balkon düşeceğe benziyor. Şu an güvensiz herhangi bir...
After the explosion in their apartment, neighbors next door alarmed local law enforcement of the incident. Upon arrival, the officers searched the unit and found no trace of explosions or any incident.
Orada niye bir adam var abi?
However, the family expects investigation has gone missing.
Gitmiyor da.
No
Çok korkunç. Çok korkunç.
Oddly enough, a local
Bunun orada durması ve bir anda kaybolması çok korkunç abi.
regarding the apartment attack. Officials say although there was no indication of foul play, the attack
Acaba bir daha geliyor mu yani? Sadece bize paranoyaklık yapmak için mi bunu yaptırıyor? Şimdi bu buraya düşmez. Yeşil yanarken geç...
After the explosion in their apartment, neighbors next door alarmed local law enforcement of the incident. Officers searched
Bu patlar ya. Bu patlar abi. Ben direkt yeşilde kaçacağım.
However, the family suspected that
Yok artık. Bir tık abartı değil mi ya? Buradan geçemeyiz ki abi. İyi de buradan da geçemeyiz. Bak klima yok. Buradan geç, tamam mı? Ondan sonra buradan geç. Buradan geçeme. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Hı. Atlarsın biliyor musun orada ya? Atlarsın da işte. Neyse. Bir şey demiyorum. Şimdi 2-3 defa daha deneyeceğim. Eğer ki rekorumu kıramazsam kapatacağım abi. Direkt Alt F4. Buradan geçemeyiz. Geçemiyorsak nereden geçeceğiz? Aradan geçiliyor mu? Bir dakika. Şunu merak ettim. Aradan geçiliyor mu acaba? Yani şu huniyi boşuna koymamıştır herhalde, değil mi? Huni düşebilecek potansiyelde olan direkler için abi. Bunlar düşebilir dediği bir direk için. Mesela şu düşebilir. Şuradan çıktım. Geri girdim, şu an güvensiz burası. Mesela karşımda çöp var. Oradan geçemeyeceğim için şu tarafa geliyorum. Buradan kafama düşecek herhangi bir şey yok. Bu tarafa geçiyorum tekrar. Borudan kaçmak için. Tamam. Tekrar geldim. Abi yerinde yok bile. Çok iyi.
after the explosion in their apartment, neighbors next door alarmed local law enforcement of the incident.
Ben buradan hala sıkıntılı bir şeyler çıkacağını düşünüyorum.
Upon arrival, the officers searched no trace explosions or any
O yüzden orada çok fazla durmayacağım. Yeşil yandığı gibi karşıya. Hop. Şunu gördüm.
Çok güneş var ya. Aşırı güneş var abi. Şu düşer bu arada. Karşıya mı geçmeliyim? Yoldan mı yürümeliyim? Hiçbir fikrim yok şu anda. Şu adam da beni çok geriyor, korkuyorum. Bu oyun korku oyunu değildi. Hey. Peki. Of. Hayır ya. Nereye gittin lan eşek? Şimdi bu tabela her an kafamıza düşebilir, biliyor musun? Şöyle çekilelim. Evet, tabelayı riske atarak geçtim. Abi bu balkon kesinlikle kafamıza düşecek. Ne oluyor lan? Bu motor hani düşmek için var. Ya bir şey söyleyeceğim. Riske atmayacağım ya. Ama riske atmazsam da çok üzülürüm, biliyor musun? Tam önünde huni olmayan direkt düşmüyor arkadaşlar. Bu şu anda kanıtlanmıştır. Buradan gitmesek mi ya? Arkadaşlar izlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Ben bu oyunla beraber şu an çöktüm. Yorulmuş durumdayım. 34 defa öldük. Gerçekten iğrenç bir oyun. Kendinize çok iyi bakın. Yani konuşamıyorum bile. <laughs> Çok gerdi beni oyun. Of, oynamak isteyenler Make Good Choices diye girebilirler. Zaten 1 dolar falandı. 1 ya da 2 dolar falandı. Çok pahalı bir oyun da değil. Gayet güzel bence. Oynayabilirsiniz. Böyle bir şeye eğer siniriniz yetiyorsa voila. Görüşürüz.